AtatürkünIQsu hakkında hiç düşündün mü? Resmi bir test sonucu yok ama elimizdeki bilgiler bizi şaşırtacak nitelikte. Yabancı kaynaklara göre AtatürkünIQsu 150 ile 160 arasındaydı. Bu seviye, dünya nüfusunun sadece %0,1'inde görülen bir zeka düzeyi. Peki nasıl bu kadar zeki olduğunu biliyor musun? Hayatı boyunca 4000'den fazla kitap okudu. Hem de nasıl? Okuduğu her şeyi anında analiz eder, yorumlar ve uygulamaya geçirirdi. Kitap okuma hızı ve hafızası öylesine güçlüydü ki çevresindekiler bile hayrete düşerdi. Stratejik düşünme yeteneğiyle sadece askeri değil, sosyal ve ekonomik alanlarda da çığır açtı. Winston Churchill'den Einstein'a kadar dönemin önemli isimleri onun zekasına hayran kaldıklarını ifade ettiler. Bu olağanüstü zeka, modern Türkiye'nin temellerini attı. Sence de bir liderin en önemli özelliklerinden biri zekası değil mi? Düşüncelerini yorumlarda paylaş ve bu videoyu Atatürk'ün zekasına hayran kalacak arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.